Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, herkese iyi akşamlar. Ekranda görmüş olduğunuz, belki bizi ilk defa izleyenler vardır. Şöyle anlatalım. Ekranda görmüş olduğunuz halka arzların isimleri. Biz halka arzlarda, talep toplamalarda ne kadar başvuruda bulunuyorlar insanlar, ne kadar bir başvuru geliyor onları tahmin ediyoruz ve tahminlerimiz de oldukça da sağlam gidiyor. Yani tutturuyoruz. Birinci gün kaç kişi başvuru yapmış, ikinci gün kaç kişi başvuru yapmış, üçte ne olmuş, toplamda ne kadar bir başvuru geleceğini tahmin ediyoruz. Bunu aralıksız bir şekilde bütün halka arzlarda yapmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bugün neydeyiz? Tabii ki de Damlakent. Bakın burada Damlakent'te ikinci gündeyiz arkadaşlar. İkinci gün talepler ne durumda ona bakacağız. Bugün yalnız şöyle bir durum var. Yani çok fazla talep numarası alamadık ama gene de bir tahminimiz var. Paylaşacağız yani. Birkaç tane eksiğimiz var. Onları alamadık sadece. Diğerleriyle alakalı size paylaşımda bulunacağız. Ne kadar bir başvuruda gelmiş onlardan bahsedeceğim. Sizden ricam arkadaşlar, Instagram üzerinden bakın halka arz alt tire yukarıdaki isime talep numaralarını mesaj olarak gönderirseniz, yani hangi bankalardan katılıyorsanız kendi kişisel bilgilerinizi, müşteri numaranızı gizleyin. Gönderin, tam bir tahminde bulunmamızı sağlayabiliriz. Ya biz alıyoruz vakıf, garanti, halk, oyak vesaire ama siz de belki farklı kurumlar kullanıyorsunuzdur. Onlardan da gönderirseniz ekstradan bize yardımcı olursunuz. Güzel olur. Mesaj olarak iletirseniz hepsine bakıyor olacağım. Instagram adresim halka arz alt tire. Birçok böyle sahte hesaplar oluyor. Onları engelleyin sevgili arkadaşlar. Bizim tek hesabımız bakın bu. Başka hesabımız yok. Şimdi gelelim halka arzda kaç kişi başvuru yapmış. Önce size birinci günü göstereceğim. Birinci gün şöyle: Osmanlı 1108, A1 Kapital, Oyak, Garanti, Ziraat ve Vakıf. Zaten en fazla başvuru gelen bankalar bunlar. Yani 100 bin kişi başvuru yapmış. Biz aslında buna almadığımız kurumlarla beraber 150-160 bin diyebiliriz. Şuraya düz hesap 150 bin diyorum ilk günden, ilk gün itibariyle. Şimdi gelelim ikinci güne. İkinci günde neler olmuş ona bakalım sevgili arkadaşlar. Akbank'tan başlayalım. Akbank'ta talep numarası bugün 33.181. Bu talep numarası Akbank'ta dün itibariyle ne kadardı? Biraz önce söylediğim, pardon, Akbank'ı söylememiştik. Akbank'ı alamamıştık çünkü. Akbank'taki talep numarası şu an için 33.181. Gelelim diğer bankaya. Bu Halk Yatırım. Halk Yatırım'daki talep numarası 4982.
Oyak Yatırım bakın birinci gün 5722 iken ikinci gün 8379, bayağı artmış. Vakıf en fazla gelenlerden 42.054 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Ziraat Bankası bu da en fazla gelen aracı kurumlardan. Bu da 28.297 arkadaşlar. Şimdi toplamına bir bakalım. Evet, şöyle hemen toplamını alıyorum arkadaşlar. Toplamda ikinci günde ne kadar? 116.893. Ama şöyle yapacağız. 116.893 yazayım ben buraya. Hatta şöyle yapalım. Pardon. Tamam, 116.893. Şimdi 100.000'den 116.000 olmuş. Ama şöyle bir şey var. Burada almadıklarımız var. Osmanlı ile A1 Kapital'i almamışız. Bunlar yok elimizde ama yani yıllardır biz bunu tahmin ediyoruz ve tutturuyoruz arkadaşlar. Burası bakın Vakıfbank 31.000'den 42.000 olmuş. Ziraat 19.000'den 28.000 olmuş. Yani ortalama 10.000 artmış. Garanti Bankası'nda yaklaşık 15.000 falan bir arttıralım. 53.000 yapalım. Ya sallıyorum gibi gözüküyor ama inanın doğrudur. 53.000 yapalım. Halk Bankası burada Halk 4982 idi zaten. Almışız. Akı da almışız. En fazla başka hangi kurum var? Info'yu alamıyoruz. Info'da da yüksektir muhtemelen. Şurayı topladığımız zaman 169.893 yapıyor. Şurası 169.893. 170.000 diyelim. 170.000. Burası 100.000'di. Burası 170.000 olmuş. Yani iki katı olmuş olabilir. Almadığımız kurumlarla beraber burası arkadaşlar ortalama 220.000 civarında tahmin ediyorum. Şu an için 220.000 civarında tahmin ediyorum ben ikinci günde. İkinci gündeki talepler oldukça düşük gözüküyor. Zaten yorumlara baktığımızda yorumlarda çok böyle aman aman güzel bir yorum göremiyorum. Yani kimse olumlu bakmıyor. Herkes bir olumsuz yaklaşıyor arkadaşlar. İnanın tüm yorumları okuduk. Tüm yorumlarda öyle görüyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Bakın halka arz Instagram sayfamızda böyle bir alanımız var. Burada ne kadar başvuru oldu vesaire. Şöyle bir alan paylaştım. Ne kadar başvuru düşer diye. Bizim tahminimiz hani 220 bin ama 4-8 Ağustos'tu. Cuma günü sondu. Bugün ikinci gün. Daha 2 gün daha var. Yani bugün hisseyi satanlar Cuma günü girebilecekleri için bugün satmış olanlar Cuma günü girecek. Yani yarın da böyle 3 aşağı 5 yukarı ortalama işte 10-15'er bin falan artacaktır. 330-340 bin olacaktır herhalde. Cuma günü bakacağız. Cuma günü önemli. En son gün yüksek başvuru gelirse 500-600 binle falan kapatsak o civarlarda işte Yani 500 bin kişi katılırsa ne kadar düşer? Onu da böyle paylaştım. Takip edin. Oradan da görebilirsiniz. Evet, 220 binle bugünü sonlandırdık. Katılacak mısınız? Katılmayacak mısınız? Alta yorum olarak bırakabilirsiniz. YouTube'dan topluluk kısmından anket bıraktım. Oraya da bakabilirsiniz. Oradan da yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Tekrardan hatta şöyle bir saniye hemen size YouTube'daki bakın topluluk sekmesindeki anketi göstereyim. Evet diyenler %24, hayır diyenler %61, kararsızım diyenler %15. 13 tane de yorum gelmiş. 13 yorumuna da bakalım hatta sizle beraber. Katılacağım ama ev için değil kar alıp çıkacağım diyenler var. Katılmayı düşünüyoruz diyenler. Kitlemeye çalışıyorlar <laughs> diyenler. Siz katılırsanız katılacağız. Sizden haber bekliyoruz. Size bağlıyız diyenler, siz diyenler. Biz açıklayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bugün yarın açıklarız muhtemelen. Ama katılmayacağım diyenlerin oranı fazla. Zaten sayılardan da belli oluyor. İkinci günde 220 bin az bir oran. Çünkü o kadarlık büyük, yani o kadar büyük bir halka arz için. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Instagram'dan atmayı unutmayın bana resimleri. Hoşça kalın dostlar.
Borsayorum halka arzda bir numara. En iyi borsa kanalı işte burası. 74 bin abone olduk nihayet. Hedefimiz 100 bin abone, hadi gel. Kanala abone ol hadi şimdi. Videoları beğen, bize destek ver. Harika bir aileyiz biliyorsun. Mutluyuz hep birlikte coşuyoruz.